Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Kazakistan'da yaşayan 6.000'den fazla kayıtlı Türk seçmen de bu seçimlerde oy kullanacak. Güzel Zaytova Astana'da bizi bekliyor. Ne zaman başlayacak Kazakistan'da Türk vatandaşlarının, seçmenlerin oy kullanma işlemi ne kadar sürecek? Senden alalım değerlendirmeleri, izlenimleri.
Evet, Coşkun Özen, 14 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimleri için Kazakistan'da oy verme işlemi 4 Mayıs'ta başlayacak. Bu sene ülke genelinde 3 farklı noktada, 3 farklı şehirde sandıklar kurulacak. Biz de şu anda oy verme işleminin yapılacağı noktalardan birisindeyiz. Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği'nde. Burada da hazırlıklar tamamlandı. Arkamda görmüş olduğunuz gibi oy verme kabinleri oluşturuldu. Sandıkta kuruldu ve kayıtlı Türk seçmenlerin listesi de oluşturuldu. Ülkede 6106 kayıtlı Türk seçmen bu sene oylarını kullanabilecek. Bunların 1578'i Astana'da, 4008'i Almatı'da, 520'si ise Aktau şehrinde oylarını kullanabilecek. En fazla oy kullanan şehirde Almatı şehri olacak. Bunu da ifade etmiş olalım. Oy verme işlemi 4 Mayıs'ta başlayacak, 7 Mayıs'a kadar devam edecek. Böylelikle 4 gün boyunca Kazakistan'ın 3 farklı şehrinde, 3 farklı noktada kurulan sandıklar seçmenler için açık kalmaya devam edecek. 2018 seçimlerinde Kazakistan'da 4568 kayıtlı seçmen vardı. Bunların 1388'i oylarını kullanmış, 1382'sinin oyu geçerli olmuştu. Katılım oranı ise %30,39 olarak gerçekleşmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oyların %46,53'ünü, Muharrem İnce ise oyların %37,55'ini almıştı. 2018 seçimine göre bu yıl seçmen sayısı arttı. 1538 kişiye arttı. Toplam dediğimiz gibi 6106 Türk seçmen bu sene Kazakistan'da 3 farklı şehirde, 3 farklı noktada 4 Mayıs'tan 7 Mayıs'a kadar oylarını kullanabilecekler. Öte yandan Kazakistan gündeminde öne çıkan bir diğer başlığı da aktarmak istiyorum Coşkun Özen. Dün Kazakistan'da 1 Mayıs Halk Birliği Günü kutlandı. Ülke genelinde çeşitli kültür ve spor etkinlikleriyle kutlandı. Kazakistan başkenti Astana'da da farklı kutlama alanları oluşturuldu. Kazakistan'da yaşayan etnik grup temsilcilerinin geleneksel yemekleri ve kıyafetlerinin sergilediği kutlama alanlarında halter, güreş, aşık gibi geleneksel spor oyunları da oynandı. Kutlama alanlarında çadırlar kuruldu ve şehir sakinlerine geleneksel yemekler de ikram edildi. Öte yandan meydanlarda, kutlama alanlarında sahneler de kuruldu ve sanatçılar tarafından Konserler de verildi. Bu arada Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev Kazak halkını da kutladı. Tokayev, Kazak toprakları farklı etnik grupların temsilcilerinin evi haline geldi. Bugün tüm vatandaşlarımız ortak bir geçmişe, bugüne ve geleceğe ait olma duygusunu hissediyor. Ortak değer ve ideallere sahibiz. Hepimiz büyük bir aileye, tek bir Kazak ulusuna aitiz ifadesini kullandı Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev. Öte yandan Tokayev, ulusal birliğin paha biçilmez bir zenginlik olduğunu ve bir devletin bir ülke için sağlam temel olduğunu da kaydetti. Kazakistan'da 1 Mayıs Halk Birliği Günü 1996 yılından itibaren geleneksel olarak her yıl kutlanmakta diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Güzel Zaytova, Kazakistan gündeminden başlıklar böyleydi. Kazakistan'daki Türk seçmenler 4 Mayıs'tan itibaren sandıklara gidip oylarını kullanabilecekler. Bu bilgiyi de bize iletti Astana'dan sevgili seyirciler Güzel Zaytova.